Hey, selam arkadaşlar. Bugün Fortnite'ın yeni bir bölümündeyiz. Bu sefer iyi geliyor artık ses. Konuş bakayım kahraman.
Efendim.
Tamam. O zaman DC'ye yeniden giriyoruz değil mi?
Aynen öyle. Emote yapamıyoruz telif yiyecek diye ya.
Hı. Bu ne lan?
Krem. Telifin içine sıçtı. Bir şey olmaz.
Başarılı bir şey olmaz. <clears throat> O zaman çiftli değil mi? Hadi kahraman.
Battle Royale mi oynasak ya?
Yok ya.
Ha öyle mi diyorsun? İyi tamam.
Oğlum hangi skinle oynasam ki?
Ben Clix'i seçiyorum.
Arkadaşlar valla yani şu an iyi oldu baya. Yani baya iyi oldu hatta. Çünkü var ya zorluklarla çekiyordum videoyu. Arkadaşlar 3 tane yastık alıyordum tamam mı kucağıma. Telefonu koyuyordum. Yani zengin değiliz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Değil mi Kahraman?
Evet. Ben zorlukla çekmiyorum ki.
Oğlum, nasıl çekiyorsun sen?
Krem. Ben video mu çekiyorum ya?
Hı. Adam haklı birader, dağılın. Oh. Oh be, sonunda kahraman. Yani arkadaşlar iyi oynayabileceğim şimdi. Kahraman tabii daha iyi de.
Şu kazma nasıl?
Ne? İyi lan. Vallahi baya güzel. Güzelmiş baya. Arkada Kahraman.
Hı.
Ya oğlum konuş videoda. Oha.
Oruçlu oruçlu.
Arkadaşlar vallahi oruçluyuz ya. Sınavlar da var bak, sizin için video hazırlıyorum. Oruçlu oruçlu bizi izlerken keyifli oluyor mu arkadaşlar? Uhu.
Sınavlara çalışmıyorum ki. Kopya çekiyorum.
Ay. <laughs> Nereye kahraman?
Şurayı iyidir. <laughs> İlk turdan ölmemiz yok mu?
Yok be.
Elim alışık değil yani. Senin de değildir bizim zahmet.
Benim de değil zaten. Ben daha yeni okuldan geldim. Ne anlatıyorsun?
Sanki ben 5 saat önce geldim. Okuldan geldik artık. Üstümü çıkarıp çıkarma.
Arkadaşlar tutanak yemişler.
Sus sakın anlatma. Rezil olurum.
Aha, evet evet.
Bir saniye.
Biraz blok göstersene.
Ona nasıl satayım? Ne yapıyor? Maymun çıktı adam.
Silah yok ya. Ha.
Bu ne oğlum?
Ben senin işte herhalde yardım falan istersen gelebilirim.
Ne? Yardım yani az önce adam maymun çıktığı için.
Ama ben burada taktiksel varmış, sen görmemişsin. Senin gözün.
Vallahi de.
Bir de <clears throat> nadir mavi.
Vay amına. Amına koyayım böyle işi, tövbe. Maymun, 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 maymun. <laughs> Tamam arkadaşlar harbiden. Şöyle bir çıkalım. Aha. Ok dalgası.
Bu yeni geldi herhalde. Yeni bir sniper var burada.
Bana versene sniper'ı.
Gel burada.
Sniper oynuyorum ya ben. Da çalışma istiyor da. Kahraman bassana onu bana da bassana. Bir saniye, o can dolduruyor mu? Ha, dolduruyormuş ama.
Doğru, kalkan dolduruyor.
Yo, 90 80'den 90'a çıktı.
Çok bir boka yaramış.
Buna hiç build harcayamam. Tamam. Aha, sniper bu mu? Susturucu keskin nişancı tüfeği.
Evet.
Bir mermisi var kahraman, sağ ol ya.
Gel atayım.
Aha. Merhabalar. Merhabalar. İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 10 milyon takipçim var. Wow! Oğlum görmüyorum şu sniper'ı. Ha, şöyle yapalım da. Arkadaşlar tuşlar biraz küçük olabilir. İdare edin. Daha iyi değil mi hatta lan?
Alan geliyor Kerem hadi.
Bir şey olmaz. Gideriz. Gideriz koçum.
Adam yok mu oğlum burada ya sabahtan beri?
Harbi oğlum bir tane adam vurdum ya. Alan geliyor diyorsun da ben de panik ettim. Şok dalgası attım ya. Tamam.
Big Baba grubumuza katılmak istiyor.
Kanka oha oğlum sniper çok uzağa bakıyor lan.
Tamam.
Şuradan bir koysan şu adamı böyle.
Kerem Big Baba da şey isteği attı.
Kanka Allah aşkına bak videodan sonra al.
Şimdi gelecek.
Aha! Mavi gazoz. Havai gazoz oğlum. Kahraman istiyor mu?
Bende de var o ya. Mamut sandım ya.
Oğlum.
Mamut niye kalktı ya?
İşaret atmayı unutmuşum anasını satayım.
Kıran gel.
Ha böyle atılıyor. Ben az önce niye atmadı? Tamam.
Skin attım bu kadar mutlu olmaz.
Sandık. Candık. Şok dalgası. Kahraman ister misin şok dalgası? Hadi kahraman gidek ya.
Ya da olabilir.
Ya Allah. Ananı bug oldu lan az önce. Abi benim mi bir şey aşaşlar kaşınıyor ya.
Kaç aşağı bakın şimdi.
He sus sus. Anlayan anladı.
Ya herkes anlamıştır.
Aşaş dedim.
Anlayan anladı diyen de herkes anladı bence.
Aşaş. Ne aşaş?
Arkadaş.
Ya of kahraman. Bak lootumda ne var biliyor musun? Şok dalgası, hafif makine çatışma tüfeği, pompalı, sniper, havaya gazoz var bir de. Tamam mı kanka? Ben şimdi kit alacağım. Neyin yerine alayım?
Kit almana gerek yok ki.
Niye?
Kit önemli bir faktör değil. Kalkan da kit lazım olursa atarım ben sana. Oğlum çok acıktım ya.
Tamam. Ben de acıktım oğlum. Yapacak bir şey yok. Allahu Ekber.
Midem bulandı. Kusacağım şimdi şuraya.
Ya bak yine kit geliyor bak. Bak.
Ya, kıran adam
Hani. O zaman bir sniper vuralım.
kişiler.
Oo. Bok gibi oldu.
16.
Kanka bu nasıl hafif makine çatışma tüfeği?
Dedim geldi geri geldi ama.
Adam geldi ha buraya.
110. Kıran kazma atacaktım.
<laughs> Bir saniye lan.
Kıran kazma atıyordum ya.
Kanka ben bir şunu bırakayım. Bir saniye. Ha orada adam hala duruyor mu lan orada?
Ayak sesi var burada.
Yemin et neredesin oğlum sen? Geldim. Hani oğlum ayak sesi?
Gitti adam kaçtı.
Kanka ben harbi şey almam lazım ya, taramalı almam lazım benim doğru düzgün. Bok gibi şu an.
Senin hangisi var ki?
Ya hafif makine çalışma tüfeği var oğlum.
Bende de o güzel bu arada. Uzaktan kötü zaten.
İşte uzaktan şu an diyorum.
Yakından yakından kötü. Dalsak mı?
As be.
Os ya sıyırıyor.
Girek mi? Şok dans var mı senden?
Var.
Giriyorum Kral.
Oğlum ben sniper bakıyordum ya.
Of 4-5 ayak sesi.
Kahraman geliyorum lan. Sen girmişsen ben de girmişimdir.
Gel. Gel bir zahmet. Zahmet olacak.
Of kahraman tam yanına geldim lan. Kaç tane ayak sesi var oğlum? Kahraman yapacağın işi sik.
Oğlum niye yanımda duruyorsun? Kral senin orada adam var ama.
Biliyorum.
Geldim. Beyaz beyaz.
Nasıl amına?
Öldü.
Kanka. Bir saniye ya. Benim canım fena gitti. Ben şu havaya gazozu full bitiriyorum. Ananı avradını. Küçük kalkan eksiğini gördüm ya yıkıldım.
Adam geldi, adam geldi.
Hay oğlum ama. Dur lan. Kanka şok dalgasıyla kaçak mı?
Bilmiyorum sardı. Kaçmasak da olur. Gel şu önümüzdeki ranaş çek gel benimle.
Neredesin?
Burada. 22. Kral şöyle dümdüz git çok dalgasıyla.
Aa hızım yoktu.
Havai gazoz basıyor. 23 23 beyaz. Öldü.
Helal lan. Tamam.
Şu havai gazozu.
Aha pompalı.
Ya bunun adı havai gazoz neydi? Biz buna ne diyorduk? Şey. Çark mıydı?
Harbi ha. Oğlum bir saniye bana kit lazım kahraman. Adam.
Ananı avradını.
Şampanya oğlum şampanyaydı adı.
Akşam evet.
Of baydım kahraman sniper'la. Piç ya tutuyor. Aman.
Arka arka.
Oğlum nasıl bu koyulmuyor mu?
Kral çok dalga falan var mı?
Var.
Gel bir de çıkak. Ananı.
Abi sıkamam ki, canım yok.
Gel yanıma gel, yanıma gel. Arkanı kazıyorum. Gel arka gel.
Tamam gel. Bu koy ha.
Al.
<clears throat> Adam ya valla. Beton yetmez. Oo, hem kit basıyorum hem o geliyor. Tamam.
Her şeyin bitti. Ne gitti ne bir kaldı. Kit malzememiz kaldı bize.
Tamamdır.
Çok göstermek. Bence alan bu arada tutabiliriz.
Kanka ben kanka piyade tüfeği mi oynayayım yoksa normal sniper mı? Piyade tüfeği oynayayım değil mi?
İstiyorsan.
Da ya sniper oynuyorum. <clears throat> Ben bunları hala gıcık kaptım. Kanka gelecek ha o. Bak geliyor kahraman. Aa 105 105. Gel kahraman. Kiti almam lazım. Tamam. Nerede lan? Bu sit nasıl? Tamam güzelmiş lan.
Gel kral şuraya başlayalım. Şurada herhalde.
Nereye? Kal lan burada adam.
Nasıl?
Vallahi ayak sesi aldım buradan. Biliyordum burada olduğunu. 25. 5 beyaz. Tam baygın. Şu bir kit basalım ya. Oo efsanevi.
Al al.
Sen al al al. Vallahi al. Bende destansı var. Ben bak şunu alayım bir. Bas bunu baba. Kit al. Bu ne?
Kalkan falan atabilirim istiyorsan.
Klasik pompalı tüfek tabii ki. Kalkan. Kanka küçük kalkan iksiri atsana bana bir tane. Hani lan? Ha tamam. Tamam.
Biraz bekleyek kral, kaç kişi var? Kaç takım var?
Ananı! Nasıl ıskalarım onu? Nasıl ıskalarım onu? Kahraman bir ıskaladım bir şey var ya. Görmen lazım. Berbattı. Ya nasıl lan?
Gel gel.
Nasıl girmiyor?
Burada kalalım.
Baygın.
Alan geliyor.
Rushlayacak mı kanka şuraya?
Alana gidelim bence. Gel. Gel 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 gel. Tamam. Sen git şaka mesela.
Kanka bir şok dalgası atayım mı sana bir tane? İşine yarar al.
Yok bende şey var şey var. Buraya gir.
Hos üstü de şey oldu lan. Adam gelecek kanka. Net adam gelecek bu arada bak. Aha alan.
Kıran onlar birbirini yesin. Birinci olabiliriz ha.
Olacağız oğlum zaten.
Alandayız. Dur bir alanı versin bakayım öyle bakalım.
Ben ne ara 4 kilo aldım lan.
Baksana abimde. Alan geliyor. Gel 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 böyle gel. Ah siktir Kıran gel. Biz buraya çökeriz.
<laughs> Kanka bunu demirden yapsana. Kanka yukarıyı kır. Yukarıyı kır. Hah.
Onlar birbirini yesin. Şu arkayı kır, arkayı kır. Alan orada tarafa gidiyor.
Ya da ha, tamam. Aşırı iyi olmadı mı? Aslında buraya merdiven atma kanka. Şey ya da neyse siktir et. 5 3 kişi var. 3 kişi olamazlar. Biri tek ya da hepsi tek. Bir saniye lan. 3 takım diyor kanka. Biri tek aynen.
O iki kişi tek olanı dalarsa biz de onlar o tek olanı dalarken aradan alırsak güzel olur.
Aynen öyle.
Böyle iyi yerim. Şu an kalalım. Heyecanlandım.
Kahraman grid yapayım mı?
Yok şimdi videonun içine hep bakalım. Güzel ilerliyoruz. Az siktir.
Ananın nikahı. Kahraman ben şok dalgası atayım mı ya da atmayacağım.
At at gel istiyorsan.
Geldi kanka gel.
Tabancası mı var lan bunun?
O siktir. Havada bir adam yedirdi bana var ya. Oğlum elimde snipe kalmış. Yedi.
Ananı sikeyim. Hayır ya. Adamın canı 7'ydi Kıran. 0-7.
Of, yapacak bir şey yok ya.
Oğlum.
Alabilirdik ya.
Vallahi alırdık oğlum. Elimde sniper kalmış var ya, ben ona pompalı çakardım ya. Elimde sniper kalmış.
14 puan verdi ya.
Bana 31 verdi. Ben altın içim oğlum.
Güzeldi ama maç.
Maç vallahi güzeldi harbiden.
Çıtır. Kaç dakika oldu video?
18 olmuş. Hatta 19 oldu.
Bir, bir el daha atabiliriz. Ne olur ama.
Bir uzun olur işte, yüklenmesi zor olur. Neyse arkadaşlar, o zaman video burada bitsin. Karar bir şey diyor mu?
Yok.
Tamam arkadaşlar, o zaman video burada bitsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.